İlk Harbiye. Ee, zaten yeni başladı sanırım her şey. Gülşen'i de izlemeden duramam. Her yıl gelirim kesin. O yüzden buradayım.
En sevdiğiniz Gülşen şarkısı?
Hmm, Kardan adam.
Mırıldansak mı?
Oldu.
<laughs>
<laughs> E, sahneye çıkayım, gel biz sahnede izle.
Bilmiyorum artık.
Gülşen beni izlesin, ben sahneye çıkayım. Delirme, utanırım ona.
Password'da başlıyor tekrardan.
Aa, yarışmam başlıyor.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Neler bekliyor yeni sezonda bizi?
Vallahi çok güzel konuklarımız var. Çekimler başladı. Ee, bu pazar tekrar e, çekimdeyim. Vallahi yeni konuklarla, yeni heyecanlarla bir arada olacağız yazın. Birlikteyiz.
Geçtiğimiz sezon e, katılan isimler çok fazla konuşuldu. İyi isimlerdi aslında.
Çok iyi isimler geldi sağ olsunlar.
Aynı tempo, aynı ritim devam edecek mi?
İnşallah. Daha da iyi olacağız. Gümbür gümbür geliyoruz. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Yaz da geliyor, Çeşme mevsimi açılacak sizin için bir yandan da iş var.
E tabii. Tabii. Ama size söylemeden açacağım sezonu ki gelip benim göbeğimi çekmeyin.
Programda da Saba Tümer'in programında bir ava çıkacağınız konuşulmuştu ama komik olacak mı?
Ha, sabahıyla sevgili sevgili bakmaya çıkacaktık.
Evet.
Ya iki yıldır sadece <laughs> lafta kaldı. Olmuyor. Allah nasip etmiyor.
<laughs> Neden?
Bilmiyorum inşallah. Sen dua et. Senin dua kabul olur. İyi çocuğa benziyorsun. Sen piyasaya yeni mi düştün?
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hiç görmedim seni. Ha?
Üç sene oldu.
Soruların da çok tatlı, yumuşak yumuşak gidiyorsun.
Çok, çok teşekkür
İnşallah çizgini bozma. <laughs>
Efendim bir dönem bir bıkkınlık vardı ama o bıkkınlık geçti mi sizde?
İyiyim iyiyim ya. Evet, ara sıra ne bileyim hayat şartları bir şey.
Hı hı.
Düşüyoruz, kalkıyoruz. İyiyiz ama ya şükür, çok şükür işte çalışıyoruz.
Meryem Uzerli'nin düştüğü durum. Aslında ona benzetebilir miyiz? Neydi o?
Evet.
Tükenmişlik sendromu.
Tükenmişlik sendromu.
Abart, abart. Yok, o kadar tükenecek kadar bir şey yapmadım ya. Gayet evdeyim, haftada iki üç günde çalışıyorum. Daha ne olsun, çok şükür.
Peki. Var mı?
Ezgi Mola'yla küslüğünüzü sormak istiyorum. Halen daha devam ediyor mu?
Ay bayılırsınız. <laughs> Aynı sorulara doymadınız.
Sevenleriniz de çok merak ediyor çünkü. Barışmadığınız için mecbur sormak zorunda kalıyoruz bize.
Teşekkür ederim. Öyle mi?
Yani yani barışınca sormamıza gerek kalmıyor.
Ha, barışınca sormayacağım. Sizi yerim.
<laughs> Çok teşekkürler.
Öpüyorum çok. Teşekkür.
Çok teşekkür.